Bir selamlar arkadaşlar. Yaklaşık 20. günüm Likya Event'te çalışıyorum. Likya Event'in insanları, çalışanları ve sahipleri efsane insanlar. Mutlaka gelin tanışın derim. Şimdi bir danışmanlık şirketi aracılığıyla buraya geldim. 20. günüm, memnunum. Biraz yoğun çalışıyoruz ama yine de güzel insanlarla tanışmış oluyorsun. Burası sahne. Akşamları canlı müzik oluyor. Bistro masalarımız var. Kafe var, düğün salonu bu arada. Bistro salonlarımız var. Bugün güzel bir temizlik yaptık. Arkası falan efsane. Şunu çok seviyorum. Ay var, gece ışık oluyor. Gece de bir sadece mekanın videosunu gösterip az sonraki bölüme koyarım. Şimdi biraz mekanı göstereyim size. Burası çatı bölümü. Efsane manzarası var. Masalar falan harika zaten. Bu arada aileler, elit insanların mekanıdır. Ve manzarası efsane. Şurada sabah kahvaltısı kişi başı 600 lira. Şu manzarayı bulabileceğin nadir yerlerden birisi Antalya'da. Şurada 600 lira veriyorsun. Çayın, yemeğin, balın, tereyağın, her şeyin var. Manzarası efsane bu arada mekanın dışarıdan görünümü. Buradan geldim. Bu arkası falan da çok güzel. Şu an görüntü efsane. Bu arkadan bir giriş daha yaptıracağız diyorlar. Burası gece şatçıların yeri. Bu altta bir yer var. Ne olduğunu unuttum şu an. Bu Fethiye'ye giden yol. Bu arada çocuklar için oyun alanı var. Çocuklar için oyun alanımız var. Masa tenisimiz var. Ve düğün pisti, sahnesi ve düğün yeri. Aynı zamanda kafe bistro açık. Efsane bir yer. Bu arada izin alıp çekiyorum. Aynı zamanda mutfakta da yemek videoları çekeceğiz. İki tane şefimiz var. İkisi de ayrı ayrı güzel yemekler yapıyor. Gerçekten efsane yemekler var. Nasıl desem, mesela personel yemeği, böyle tavuklu yemeğin adını bilmiyorum da çok yemek şey yaparım aslında, yerim de. Yemeğin adını bilmiyorum. Tavuk, biber, patlıcan, işte Böyle bir sürü yemek, hafif bir güzel koku böyle. Bir gittim mutfağa, tam koca bir tabak yedim. Şöyle şöyle bir tabak, büyük koca bir tabak yemek yedim. Efsaneydi. Bulgur pilavı vardı. Yanına bir de patlıcan salatası koymuş. Patlıcan yoktu. Patlıcan salatası vardı. Efsane yemekleri var. Şunu diyeceğim. İnsanlarda ego oluyor. Ego bende yok da hani ne bileyim. Çoğu işletmeci de isterse ister istemez oluyor ama buradaki insanlar gerçekten efsane ve çok güzel insanlar. Bu arada mutfakta da vlog çekeceğim. Yemek videosu çekeceğim. Restoranda yemek videosu gelecek. Efsane günler bizi bekliyor. Çocuklar için oyun alanı, efsane pazar kahvaltısı. At şuraya sandalyeni, masanı. Çocuğun oynasın bu manzara eşliğinde. Otur muhabbet et çocuğunla. Söyle kahvaltını. Güzel şöyle esintili, sıcak bir kahvaltı geçir. Bu arada hikayeleri ara ara koyacağım videonun devam kısmına. Burası otopark alanı. Bu Saadet Hanım mutfak şefimizin arabası. Şöyle manzarayı bir göstereyim ben size. Şu manzara, iki adalar. Bu Fethiye'ye giden taraf. Burası Antalya'ya giden taraf. Efsane bir manzara. Vallahi yani 30 yaşına geldim. 30 yıldır çalışıyorum. Nadir mutlu olur insan çalışırken. Ben şu an çok mutluyum. Efsane mutluyum yani. Bu arada şu detaylara bakar mısınız? Şurası efsane gözüküyor. Sahne zaten ayrı güzel. Bir de selam versin Yakup. O da Yakup, ben de Yakup. <laughs> Urfalı Yakup. Aslan kardeşim benim be. Adamı nasıl?
On a one-way ride, asking nothing, leave me be, taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme, ain't nothing that the rest do. Going down, party time. My brother's gonna be there too. I want a highway to hell. On a highway to hell.
Burası da buradan görünümü, düğün pisti. Efsane. Şöyle baktık mı masaların baktığı manzarada bu dağlar var. Şurası çok hoşuma gidiyor. Gerçi her yer hoşuma gidiyor da efsane bir şey yani. Burası giriş yeri.
Sahne pistimiz. Gelin odası. Gelin odası. Mutfak. Buradan servis alıyoruz. Sahnemiz efsane. Yakında burada konserler de olacak diyorlar. Bu arada video ne kadar oldu bilmiyorum ama ara ara hikaye geceden videolar koyacağım. Bu arada görüşmek üzere. Yeni Antalya vlogları gelecek. Buradan beni izleyen herkese teşekkür ederim. Şöyle şunu çok sevdim.